Evet, merhaba arkadaşlar. Ben fizik öğretmeniniz Ali Koçak. <clears throat> Şimdi 9. sınıf son ünitemiz, artık en önemli ünitelerden birisi olan elektrik ünitesine başlayacağız. Arkadaşlar, şu an 9. sınıfta elektrostatik kısmını göreceğiz. Devamı hemen 10. sınıfta elektrik akımıyla gelecek. Şimdi elektrostatik kısmı geçen seneden sınava hazırlanırken bayağı çalıştığınız bir kısım aslında. Ben anlattıkça evet öyleydi diyeceğiniz bir konu. Arkadaşlar, elektrostatikte öncelikle elektriklenme çeşitleriyle başlayalım. Elektriklenme çeşitlerinin ilki sürtünme ile elektriklenme. Ama önce bazı bilgiler vardı. Belki bazı arkadaşlar unutmuştur. Hemen onları bir hatırlayalım. Arkadaşlar, pozitif yüklü bir cisim <clears throat> artı sayısı eksi sayısından fazla olan cisimlere pozitif yüklü cisimler, eksi sayısı fazla olanlar negatif yüklü cisimler, eksi sayısı artı sayısına eşit olursa bu cisimlere biz ne diyorduk arkadaşlar? Nötr cisimler. Peki başka hatırlamamız gereken ne vardı? Doğada hareket eden yükler hangileridir arkadaşlar? Elektronlar. Hareketli yükler elektronlardır. Yani artılar asla hareket etmez arkadaşlar. Buna dikkat edin. Elektron, biz bunu elementer yük olarak söyleriz. Arkadaşlar, bir şeyin yükü elektronun tam katıdır. Mesela 3E bir yüktür. Ama E bölü 2 diye bir yük göremezsiniz. Yük elektronun tam katı ya da E olur arkadaşlar. Bu da aklımızda kalması gereken bir bilgiydi. Şimdi gelelim elektriklenme çeşitlerine. Birincisi sürtünme ile elektriklenme. Arkadaşlar, çoğumuzun günlük hayatta karşılaştığı işte kazağımızı çıkarırken çıtırtı sesleri, arabanın kapağını açarken elimizi çarptı dememiz, işte bu sürtünme ile elektriklenme. Peki burada kurallarımız ne? Arkadaşlar, sürtünme ile elektriklenmede cisimlerden biri elektron vererek, elektron veren cisim ne yüklenir arkadaşlar? Artı. Diğeri ise elektron alarak eksi yüklenir. Dikkat edin, birinde elektron verildi, birinde elektron alındı. Çünkü demin ne demiştik? Doğada hareket eden yükler hangileri? Elektronlar demiştik arkadaşlar. O zaman sürtünme ile elektriklenmede cisimlerden biri artıysa diğeri ne olacak? Eksi. Bu önemli. Doğanın kanunu, toplam yük ne yapar arkadaşlar? Her zaman toplam yük korunur.
Bir de çok önemli bir bilgi. Sürtünen cisimlerde yük miktarı kapasiteye, hacme bağlı değildir arkadaşlar. Burası önemli. Tekrar söylüyorum. Yük miktarı kapasiteye, hacme bağlı değildir. Şimdi ne demek istediğimizi o çok ünlü bir örnekle gösterelim. Hatırlayın, ebonit çubuk diye bir şey hatırlıyor olmalısınız. Bakın arkadaşlar, şimdi bir tane şu şekilde kumaş yapalım. Yün kumaşa ebonit çubuğu sürtelim. Arkadaşlar ebonit, bunu ne biçim bir şey diye düşünmeyin. Ebonit çubuk bildiğiniz plastik çubuktur. Niye ebonit çubuk kullanılıyor isim şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar yün kumaşı ebonit çubuğa sürttüğümüzde bakın ne oluyor. Yün kumaş artı ebonit çubuk ne yükleniyor? Eksi yükleniyor. Bakın dikkat edin, yün kumaşın hacmi bayağı büyük ebonit çubuğun hacminden. Ama burada 4 tane artı varsa burada 4 tane ne oluyor? Eksi oluyor. Hocam hangisi eksi hangisi artı, biz bunu nasıl aklımızda tutacağız derseniz hemen size bir kısa yol. İçinde E harfi olan kim? Ebonit. Ebonit eksi olur arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. 4 tane artı 4 tane eksi. Diğer örneğimiz neydi? İpek kumaşa cam çubuğu sürttüğümüzde ne oluyordu? İşte arkadaşlar. Bu sefer de ipek kumaş eksi, cam çubuk artı oluyor. Yani yine içinde E harfi olan ne oldu? Eksi oldu. Bakın bunun hacmi büyük olmasına rağmen burada 4 tane eksi var. Burada 4 tane artı var. Evet, sürtünme ile elektriklenme bu şekilde arkadaşlar. Bir daha tekrar edelim. 1. Birisi artıysa diğeri kesin ne olmak zorundaymış? Eksi. 2. Toplam yük korunacakmış. 3. Arkadaşlar toplam yük yarıçapa, kapasiteye, hacme bağlı değil. Evet, şimdi o zaman gelelim ikinci elektriklenme çeşidimize. Arkadaşlar ikinci elektriklenme çeşidimiz dokunma ile elektriklenme. Dokunma ile elektriklenme, sürtünme ile elektriklenme, bu ikisinde temas var arkadaşlar. Ama birazdan etkiyle elektriklenmeyi göreceğiz. Onlarda temas yok. Dokunma ile elektriklenmede bakın sürtünmeye göre çok ters bir cümleyle başlayacağım. Cisimler Zıt yükle yüklenemezler. İşte bura çok önemli arkadaşlar. Cisimler zıt yükle yüklenemezler. Bu ne demek? Ya ikisi de artı, ya ikisi de eksi, ya ikisi de ne olmak zorunda? Nötr olmak zorunda. Sürtünmede biri artı biri eksi oluyordu. Okey, ama dokunmada asla böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Ya ikisi de artı olacak, ya ikisi de eksi olacak, ya ikisi de nötr olacak. Diğer özelliğimizi hatırlayalım. Doğanın kanunu demiştim. Toplam yük yine ne yapar arkadaşlar? Korunur. Bunu birazdan işlem yaptığımızda göreceğiz. Son olarak yine bakın sürtünmeyle farklı olarak yük miktarı dokundurduktan sonra arkadaşlar yük miktarı kapasiteye, özellikle küreli sorular çok gelecek. Biz ona yarıçapa diyelim isterseniz bir de parantez içinde. Yük miktarı kapasiteye bağlıdır ve doğru orantılıdır. İşte bu cümle çok önemli arkadaşlar. Yük miktarı kapasiteye bağlıdır ve doğru orantılıdır. Şimdi bakın. Çok basit bir örnekle başlıyorum. Yarıçapı R olan bir küre olsun. Yalıtkan ayak çizelim şöyle. Bir de yarıçapı 3R olan başka bir küre. İşte bu X küresi, bu Y küresi. Bunların yük miktarlarını yazayım size arkadaşlar. Mesela bunun yükü eksi 4Q olsun. Bunun yükü de artı 24Q olsun. Bakın arkadaşlar. Bu iki küre birbirine dokundurulursa, yalıtkan saplarından tutulup birbirine dokunursa bunların yeni yüklerini nasıl bulacağız? Arkadaşlar bunun formülü var. Biraz uzunca bir formül. Hiç formüle girmeden bakın çok rahat bir şekilde çözeceğiz. Buraya biraz dikkat edin. Bakın şimdi ne olacak? Arkadaşlar mesela x'in yükünü bulalım. Dokunduktan sonra Qx üssü eşittir. Yükleri topluyorsunuz. Toplam yük bölü toplam yarıçapı katsayısı. Bu size R başına düşen yükü verir. Bakın arkadaşlar şimdi dikkat. Artı 24, eksi 4 daha toplam yük ne oldu?
Artı 20Q oldu. Toplam yarıçap 3R, R daha 4R. 4R katsayı ne oldu? 4 mü oldu? Artı 20'yi 4'e böldüğüm anda artı 5Q R başına düşen yük. R'ye artı 5Q düşerse 3R'ye ne düştü arkadaşlar? Artı 15Q. Dikkat edin yukarıdaki cümleme. Yük miktarı yarıçapa bağlıdır ve doğru orantılıdır. R olan artı 5Q ise 3R olan ne olur arkadaşlar? Artı 15Q. Bakın toplam yük korundu mu? Gelin bir de ona bakalım. Artı 24, eksi 4 daha artı 20. Artı 5, artı 15 daha artı 20. Hemen bu dersi dinledikten sonra bununla ilgili iki soru çözerseniz direkt oturur diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Hemen hızlıca bir tane daha kafamızdan yapalım. Mesela bunun yarıçapı 2R olsun. Bunun yarıçapı 3R olsun. Bunun yükü eksi 3Q. Bunun yükü artı 28Q olsun. Hemen arkadaşlar. Şimdi kafanızdan yaparsınız artık bu soruları. Artı 28 eksi 3 daha artı 25 bölü toplam yarıçapım 5R katsayısı 5 oldu. O zaman R başına düşen ne oldu arkadaşlar? Artı 5Q. R'ye artı 5Q düşerse 2R'ye ne oldu arkadaşlar? Artı 10Q. 3R'ye ne oldu? Artı 15Q oldu. Bakın toplam artı 25, başlangıçta da artı 25'ti. Güzel. Şimdi son elektriklenme çeşidimize başlıyoruz. Arkadaşlar etkiyle elektriklenme. Sürtünmede ve dokunmada temas var demiştik. Arkadaşlar burada temas yok. Nasıl olacak? Kutuplanma şeklinde olacak. Bakın. Nötr bir cisim düşünün. Nötr bir cisme. Nötrde ne vardı arkadaşlar? Artı da vardı, eksi de vardı. Artı yüklü bir cismi yaklaştırdığınızda arkadaşlar eksiler buraya çekiliyor. Burada artılar kalıyor. Bakın çok yapılan bir hata. Hocam artılar itildi. Yanlış. Artılar asla hareket etmez arkadaşlar. İşte bakın bir kutuplaşma oldu. Etkiyle elektriklenmede dikkat etmemiz gereken yine şu. Toplam yük korunacak. Bu hep olacak zaten. Toplam yük korunur. Arkadaşlar dikkat. Yük miktarı kapasiteye yani yarıçapa diyelim arkadaşlar.
bağlı değildir. Yük miktarı kapasiteye, yarıçapa bağlı değildir. Kimdeki gibi? Sürtünmedeki gibi arkadaşlar. Şimdi olay nasıl gerçekleşecek? Bakın arkadaşlar, bir tanesini şöyle bir çizelim. Ona göre bir yol izleyelim. Yarıçapı R olan bir de yarıçapı 2R olan X, Y nötr küreler. Arkadaşlar bu nötr kürelere bu taraftan eksi yüklü bir cismi dokundurmadan yaklaştırıyorum. Yaklaştırdıktan sonra X ve Y'yi yalıtkan saplarından tutup ayırdığımda arkadaşlar X'in yükü ne olursa Y'nin yükü ne olur? Bunu tartışacağız. Bakın şimdi burası eksi ise buradaki eksileri şu uca ne yapacak arkadaşlar? İtecek. O zaman başıboş kim kaldı burada? Başıboş artılar kaldı. Şimdi bunlar ayrılınca X'in yükü artı Q ise Y'nin yükü kaç Q olur? Arkadaşlar genelde öğrenciler hocam eksi 2Q olur demişlerdir. Yanlış. Yük miktarı yarıçapa bağlı değildir arkadaşlar. O zaman yarıçapı R olan artı Q ise yarıçapı 2R olan hiç önemli değil. Burası artı Q ise burası ne olacak? Eksi Q olacak ki başlangıçta nötr olan toplam yük sıfırsa burada da sıfır olmalı. Yani bu yarıçapın bir önemi yok arkadaşlar. Cevap eksi Q olacak. Bu soru önemli. Bu soruyu tekrar tekrar arkadaşlar videoyu izledikten sonra çözün derim. Evet arkadaşlar, elektriklenme çeşitleri bir daha tekrarlayalım. 1. Sürtünme ile elektriklenme, dokunma ile elektriklenme, etki ile elektriklenme. Bu üç tanesini bugün size verdim. Bundan sonraki dersimde topraklamayla birlikte bununla ilgili sorular ve elektroskopa başlayacağız. Sizden istediğim burayı şöyle bir tekrar etmeniz. Diğer dersimizde buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, evde kalın, sağlıcakla kalın.